Aydınlanmadan giderek uzaklaşan bir toplumdan bahsediyoruz. Vasatlık ve cehalet böyle giderse ne oluruz biz?
Batarız, batıyoruz. Hocam bakınız, çok güzel söylediniz. Cehalet övgü alıyor. Cumhuriyetin başında toplum öğretmene çok saygı gösteriyordu. Ne dediydi Atatürk? Milletvekili maaşı öğretmen maaşını geçmeyecek. Bir milletvekili en çok öğretmen kadar maaş alır. Bir Hüseyin Gürtunca hocadan bir yazımda söz etmiştim. Hocam şu bir sokak, uzun bir sokak düşünün. Sokağın bir ucunda okul var, bir ucunda evi var. Okuldan akşam çıkınca evine gidecek. İki noktasındaki en kısa mesafe bir doğrudur. Sokak boyunca gitse evine ulaşıyor. Birkaç kere gitmiş, sonra vazgeçmiş. Ortaya gelince bir kavis çiziyor, bir çember çiziyor, öyle gidiyor. Niye öyle gidiyorsun demiş arkadaşları. E demiş, doğrudan gittim mi kahvenin önünden geçiyorum akşam vakti. Kahvedeki 70 yaşındakiler dahil bütün kahve ayağa kalkıyormuş. Muallim Bey geçiyor diye.